Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte bir Minecraft serimize 3. bölümüne devam edeceğiz arkadaşlar. Bu sefer gerçekten tarla yapacağız arkadaşlar. Yanımda tekrardan Bircan var. Merhaba Bircan, hoş geldin.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bircan. Bugünkü videomuzda Minecraft oynayacağız. Tarla yapacağız dediğimiz gibi yapamazsak valla çok kötü olur. Yani önceki videomuzda da olmadı yani. Yeter artık yani. Ben de kendi videomu başlatayım bu arada.
Ben durdurayım, o başlasın.
<laughs> Play.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Emirhan gelmedin. Gelmedin. Geldim.
One way arıyorum.
Evet, bende iki tane deri var. Bakalım şey olacak mı?
Abi demirleri hiç ellemiyoruz, tamam mı? Onu deri hani kask falan yapmak için de kullanmıyoruz.
Bekle.
Çünkü onlar bize lazım. Kova yaparız. Tarlamız için kova işte. Boşuna da niye şey yap? Ha.
Su mu toplayacağım? Ne yapacağım?
Aynen, su toplayacağım. Suyu
Sen tarla yap kanka, tarla yap. Demirler pişerken sen tarla yap.
odun var mı? Dur ya da ben torç toplayayım.
Odun.
Aa dur, ışıkları alayım. Aa bendeymiş.
İşte al. Göletimiz olsun mu?
Yok hacım, gölet var zaten burada.
Da vardı. İnek falan göremiyorum. Bütün inekleri falan aldım. Aha, tavuk. Diye sesi geliyor. Allah! Öl.
Abi ışık bizim için çok önemli arkadaşlar, biliyorsunuz siz de.
Tavuk geldi. Tavuk nerede? Burada ha. Kuzu gördüm de tavuğu aldıktan sonra alacağım kuzuyu. Tamam.
Abi topladığım yerde ne kadar şey var.
İki tane kuzu var kanka. Tamam.
Abi çok fazla ya, ne güzel. Abi bunları almayayım şimdi ya. Ben.
Aldım kanka. Bende kaç tane koyun şey var? 5. Atarım sana.
Aa, oh!
Ne?
Demir dedim diyecektim tabii ki de.
Oraya niye öyle yap?
Demir topluyorum ya.
Kanka ev için bana sana iki tane hani ev parçası. Onun öldüm. Ölüyorum lan, iki açık. İki tane yemek şey kalmış.
Oğlum korkutma lan beni.
Şart.
Zaten yatağın olduğu için sıkıntı yok.
Ölüyordum oğlum, bu ne?
Helal.
Tarla senin yazın çok altlarda. Şurada.
Ya ben zaten evin yolunu biliyorum, merak etme.
Evin yolunu biliyorum anne. Merak etme.
Şiir gibi okudum lan.
Aha, bak tam altında duruyorsun. Tam altında yazın. Oh yes. Oh yes. Baksana kanka.
Gördüm.
Baksana kanka.
Gördüm.
Üste bak.
Üste üste.
Ne?
Üste bak.
Gördüm.
Derin, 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 derin. Oha inek. 40 yılda bir inek çıktı.
Şuraları torç koyayım da arkadaşlar.
İnekler ölmüştü. Tüm inekler ölmüştü. Tek inek kalmıştı. O da açlık yedik.
Abi hayır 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 hayır.
Sen neredesin bu arada? Evin yolunu biliyorsan.
Biliyorum biliyorum.
Ben bilmiyorum. Oh. Yazın nerede senin? Senin yazın nerede? Senin yazın nerede lan? Evet. Yardır. Yardır Allah yardır. Yardır Allah yardır. Ben de var ya neden koşmuyor diyorum açken.
Oha demiri koydum gittim salak gibi ya. Abi ben buradan bir şey toplayayım ya. Arkadaşlar şimdi demire...
Ev nerede ev ev. Bu sefer tarla yapam kanka.
Evet. Sen şey yap.
Yani kaç kere tarla tarla dedik. Aha inek. İnek. Oh yes. Oha. Bir tane inekten o kadar şey çıkar. Aha yazın. Yazın buldum. Heh, burada. Aha. Dırın, dırın.
Şimdilik bu kadar yeter arkadaşlar.
Ananın.
Ben de yukarı çıkayım.
Kanka ölüyor. Dur. Bari şu toprakları kullanalım.
Arkadaşlar ben de çok koşmadığım için açlığım iyi.
Oh iyi. Ölecektim ya. Ne?
Yukarıda geliyorum Bircan.
Bu arada 4 dakika olmuş.
Bundan bana ne?
Bilmiyorum.
Banana. Hacı ben spider keseceğim sabah olduğunda.
Güzel.
Bir tane ok yapabiliriz.
Gördüm seni. Sen aç mısın?
Abi evin için...
Açsın kanka aç. Hadi kaçsın.
Hı hı.
Evin etrafında domuz var. Tavuk da var ama seni alıp geleceğim suya. Hadi. İşte geliyorum. Bir şey demeden. Şikayet etmeden.
Hı.
Yerini almak bana.
Birce o demirleri elleme tamam mı hacı? Bunlar bize lazım olacak ileriki de bölümlerde. Biz gel bir yatalım.
Şimdi yatalım aynen. Evet. Oh, oh. Uyanıvermişiz.
<laughs>
Şu
Abi ben elimle bir şey kırayım.
hemen. Allah belanı.
Abi şu tarla, he, doğru tarla demiştik.
Tarla yap yani. Bak burada göre temiz
Ben tarla yapacağım da bir dakika. Hacım demirleri elleme sakın.
Demirleri ellemedim. Demir yok. Aa dur dur. Ev yapımı hani yaptın ya evi bir parçayla. Ben sana onu vereyim. 2 tane.
Ney?
Verdim.
Ha, sağ ol. Onu ben zaten topluyordum.
Öyle.
Sana git diyemem. Hiçbir şey diyemem.
Hadi lan. Hadi. Abi bir domuza koşmak için. Bak eğer o domuz bana bir şey vermezse.
Bir bakıyoruz içinden 500 şey çıktı.
Al işte bir bok vermez.
Sana git.
O ne lan? Kahverengi. Hani bildirim sesini azıcık şey olsun.
Tamam. Abi ne yapıyorsun ya?
Oğlum kahverengi domuz mu? İnek midir nedir?
Abi ben tarlaya başlıyorum.
Kuzu gördüm de kahverengi bir şey vardı burada.
Abi bir de ben balta almak istiyorum.
Kuzu vardı burada. Kahverengi bir şey vardı.
Bircan gereksizlerimi atıyorum görürsen.
Hadi oraya.
Dur kılıcı alayım ne olur olmaz.
Kanka kuzu buldum. Ama kahverengi şeyi bulamadım. Kahverengiydi lan. Kuzuya bir baktım kahverengi kahverengi duruyor. Ama şimdi
Şimdi abi açlığım çok şey.
şimdiki koştuğum beyaz lanet olsun. Lanet olsun. Allah. Kılıcın oldu. Kılıcın gücü mü? Oh. Oğlum 7 tane koyun şeyi var lan.
64 tane ışığım var.
Işık. 64. Evin içine yerleştirelim onları.
Hı hı.
Duvarlara asık. Şey yapmıyorum. Gideceğimiz yollara koyma.
Yok boşuna götürmüyorum. Ben madene indiğimde götürüyorum.
Aha kahverengi. Aha siyah da buldum. Hemen sol tarafta.
Ne yapacaktım lan ben? Şunları alayım. Bircan sen bana ne dediydin? Ha, evin içine ışık koy.
Ama üst taraflara kanka.
Hı hı.
Şeyin gücü azaldı mı ki acaba?
Neyin?
Şeyin.
Pardon arkadaşlar, bir dakika.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Abi ben
Kanka seni gördüm de ben burada cennet buldum, cennet.
cennetten.
Siyah koyunu sen al.
Acı ben alamam.
Benim olduğum yere gel.
Odun lazım bana, odun.
Benim olduğum yere gel. Onu al, sonra şeyi al.
Bize bol bol odun lazım arkadaşlar.
Evet. Evet. Bir kaçma da öl. Elinde sonunda öleceğim. Sen de gel. Sen de öleceksin. Elinde sonunda öleceksin. Elinde sonunda öleceksin.
Arkadaşlar biz de bir cam yapacağız. Hani cam derken evlerimize cam da lazım. O da önemli bir şey yani.
Kanka sana kask falan yapacağım şu an.
Tamam, bana göğüslük yap.
6 tane
Sade bir gözlük yap. Göğüslük yap.
6 tane
Kask biraz kötü yani. Şey olarak kötü.
6 tane derim var.
Bir şeye yaramıyor arkadaşlar.
6 tane derim var.
Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden.
Siyah koyun aldım ben. İneği de alayım da burada kuzu falan var.
Oh, deri buldum.
Nay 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 nay.
Oh. 7 tane deri buldum.
Abi çok odun lazım bana ya.
Evet.
Ev için, her şey için yani.
Aha, bir tane daha koy.
Bircan düşünsene ağaçtan
Ben hemen bir yemek yiyorum.
ya benim açlığım yok. Bircan yağmur yağıyor ya.
Zehirlendin mi? Ne oldu?
Yağmur yağıyor. Seller akıyor.
Kanka, kanka, kanka. Orayı. Osman abi.
<laughs> Osman Aga. Bircan 36'lık odunum var. Yani dönüştürülmemiş.
Kanka az bağırsan olur mu?
Niye?
Yani yakın değiliz ya.
Nasıl bağırayım? Gerçek mi bu? Real mi?
Artık ses çıkart işte, anlamadım mı?
Bizim evin yukarısındayım. Yani yukarısında dediğim ağaç kesiyorum, görmüşsündür.
Ben hemen bir tavuk alacağım. Önce bir yemek yiyeyim. Tavuk gel buraya. Allah. Aldım.
Evin oradayım Bircan. Şu an evin oraya gidiyorum. Tamam, gördüm seni. Gördün mü beni?
Arkandasın değil mi?
Yo, buradayım. Yanına bak ya, arkana bak lan, arkana bak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. <laughs> Koyuncuk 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 kaçma lan, koyuncuk koyuncuk koyuncuk. Gitme.
Hadi hadi. Ha ancak yalnız ses çıkart yani. Uzakta duruyor. O yüzden.
Abi çok da uzağa gitme. Evin zaten yolunu bildiğin için hiç sıkıntı değil.
Tamam. Bazen bilemiyorum yolları, o yüzden. Kanka yapma yapma yapma.
Yapmayacağım, yapmayacağım. Zaten ben spider keseceğim.
Kanka 7 tane deri var sana, hemen bir göğüslük olursa yapacağım.
Göğüslük ne kadar ki bunda?
Bilmiyorum. Bakayım. Aa, göğüslük var. Hayır.
Tamam, bir tane göğüslük.
Göğüslük olmuyor. Kasklık. Bir de ayaklık, bir de pantolon gibi bir şey.
Pantolon yap, pantolon.
Yaptım.
At.
Bekle. Hadi. Attım. Ay atamıyorum.
<laughs> Abi ben bir şeyimi hazırlayayım ya, bu ne?
Hadi. Attım. Al. Al al al. Al. Ha. Tamam.
Ne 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 ne. Abi çok güzel ya şu an.
Nay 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 nay.
Bir dakika arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet hadi. Evet. Tavuk. Tavuk. Kanka tavuğu aldım.
Abi bak 1, 2, 3, 4 steklik, 64'lük, bir tane de 38'lik mi? Aynen 38'lik. Ben şimdi alt kata maden yapacağım. Eşyalarımızı oraya koyacağız. Maden eşyalarımızı.
Hadi.
Ya hiç tahta koymaya gerek yok arkadaşlar oraya.
Hadi. Yine şey yok. Arkadan efekt var arkadaşlar.
Bir dakika arkadaşlar.
Ama çok açma.
Evet arkadaşlar, geri döndük.
Ben dönmedim, bekle.
<laughs>
Hop.
Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnek kaçmış bu arada. Ne ara kaçtın da. Aha geliyor. Arkadan ses efekti veriyoruz arkadaşlar.
Tövbe tövbe. <laughs>
Ne ara orada siyah koyun yok. Ben çok uzaklaştırdım da.
Ben evdeyim, evdeyim.
Senin yazını görüyorum da dikkatle domuz. Domuzu hemen alıp geliyorum. Çok açma. Çok açma. Dur bir ses çok. Ses çok açmayayım arkadaşlar. Tamam.
Abi ben keşke bir tane abi ya.
Böyle.
Nay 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 nay. Güzel şarkı açtım Bircan.
Bitti. Benim videom bitti.
Arkadaşlar ben de burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizi seviyoruz. Abone ve like olmayı unutmayın. Bay bay.